YSK Başkanı Narin Ferdi Şefik seçim sonuçlarına itirazların bugün saat 17'ye kadar tamamlanmasını, yarın saat 17'ye kadar da itirazlarla ilgili başvuruların neticelendirilmesini beklediklerini kaydetti. 1990 yılından bu yana ilk kez bir kadın belediye başkanı kazandı. Büyükkonuk Mehmetçik Belediye Başkanlığı'na seçilen Fatma Çimen Tuğlu tarihin ikinci kadın belediye başkanı oldu. Çoğunlukla son dakika aday olarak ortaya çıktıkları yönünde eleştirilere konu olan milletvekili olan adaylar 2022 yerel yönetim seçimlerinde sandıkta kaldı. Lefkoşa'da ikinci dönem Lefkoşa milletvekili olan Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Doktor Sıla Usar İncirli ile Ulusal Birlik Partisi'nden birinci dönem Lefkoşa Milletvekili Sadık Gardiyanoğlu başkentte seçimi kaybederken Yeni Boğaziçi Belediye Başkan adaylarından birinci dönem Mağusa Milletvekili Şifa Çolakoğlu da yarıştıkları bölgelerde seçimi kazanamadı. Daireden yapılan açıklamaya göre yarından itibaren 2 Ocak Pazartesi gününe kadar bölge alçak basınç sistemiyle serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak. Hava genelde az bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı genellikle iç kesimler ve sahillerde 18-21 derece dolaylarında seyredecek.